Merhaba sevgili arkadaşlar, merhabalar KPSS adayları. Ben Murat Hoca, coğrafya öğretmeniyim. Size KPSS'ye hazırlık sürecinde destek olmak adına bu videoları hazırlıyorum. İnşallah en iyi şekilde sizi sınava hazırlamaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Evet, dilerseniz yavaş yavaş dersimize geçmeye başlayalım. İlk dersimizin konusu Türkiye'nin coğrafi konumu. ÖSYM her yıl bu üniteden bir tane soru soruyor sevgili gençler. Bunu da dikkatli bir şekilde dinlemekte fayda var bu konuyu. Dilerseniz arkadaşlar ilk olarak coğrafi konumun tanımından başlayalım. Ve coğrafya, coğrafi konumu kaç şekilde açıklıyor? Bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Evet, coğrafi konum şudur kısaca. Dünya üzerindeki herhangi bir yerin konumuna biz coğrafi konum deriz. Arkadaşlar bu da iki şekilde açıklanır bu coğrafya literatüründe. Bunlardan bir tanesi matematik yani mutlak konum. İkincisi özel ve göreceli konum. ÖSYM genellikle matematik konumla ilgili bir soru soracağı zaman mutlak konum kavramını kullanıyor. Özel konumla ilgili soru soracağı zaman göreceli konum kavramını kullanıyor. Bunu da bilmekte fayda var. Peki matematik konumun unsurları nelerdir? Matematik konum nedir? Dünya üzerindeki herhangi bir yeri ben enlem ve meridyenin ortaya çıkardığı özelliklerle açıklıyorsam bu matematiksel konumdur ki birazdan detaylı bir şekilde göreceğiz. Özel konum ise şudur kısaca. Şayet arkadaşlar ben bir coğrafi konumu enlem ve meridyenin ortaya çıkardığı sonuçlarla açıklayamıyorsam bu özel göreceli konumla açıklanır. Peki hocam nelerdir özel göreceli konumun unsurları? Yer şekilleri, karasallık, denizellik, jeolojik yapı, yeraltı kaynakları, madenler, kanallar, boğazlar, bunların hepsi arkadaşlar özel göreceli konumunun sonuçlarıdır, unsurlarıdır baktığımız zaman. Peki buraya ben okyanusallık yazmışım, bir de yıldız koymuşum. Arkadaşlar ÖSYM size burada bir ters köşe yapabilir. Şimdi şöyle bir soru sorabilir. Aşağıdaki hangisi Türkiye'nin göreceli konumun sonuçlarından birisidir diyebilir. Gelgit seviyesinin düşük olmasıdır veyahut da gelgit genliğinin düşük olmasıdır der. Bunun sebebi de Türkiye'nin okyanusa kıyısının olmamasıdır. Arkadaşlar çok detaya girmiyorum. Sadece konu başlığını bilmek yeterli. Evet, şimdi geldik matematik konum yani mutlak konumun unsurlarına detaylı bir şekilde bakalım. Sevgili gençler bunlardan bir tanesi paraleldir. Yani paralel ne demek? Dünya üzerindeki herhangi bir noktanın ekvatora olan uzaklığına ve bu uzaklığın ortaya çıkardığı sonuçlara biz enlem yani paralelin ortaya çıkardığı sonuçlar diyebiliriz. Yani bulunduğu paralelin ortaya çıkardığı sonuçlar diyebiliriz. Peki özellikleri nelerdir? Başlangıç paraleli ekvatordur. Dünyanın şeklinden dolayı başka bir alternatifi yok.
90 tane kuzeyde, 90 tane güneyde olmak üzere 180 tane paralel bulunur. Ekvatorun yukarısında yani kuzeyinde bulunan paralellere kuzey paralelleri, ekvatorun aşağısında yani güneyinde bulunan paralellere güney paralelleri adı verilir. Arkadaşlar ekvatordan yukarı doğru gittiği zaman 1, 2, 3, 4, 5 derece gibi yukarı doğru artıyorsa bu bulunan merkez kuzey yarımkürede demektir. Şayet ekvatorun aşağısına doğru bir aşağısına doğru artıyorsa 1, 2, 3, 4, 5 gibi düşünün. Burada da arkadaşlar bu bulunan merkez güney yarımkürede demektir. Bunu da unutmayacağız. İki paralel arasındaki mesafe 111 kilometredir. Bunu da arkadaşlar yine unutmayacağız ve bu mesafe değişmiyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi göreceğiz ileriki konularımızda daha detaylı bir şekilde. Peki herhangi bir paralele baktığımız zaman, herhangi bir enlem değerine baktığımız zaman neleri etkiliyor arkadaşlar? Kısaca bunlara bakalım. İklimi, güneş ışınlarının giriş açısını, sıcaklığı, denizlerin tuzluk oranını, grup, alacakaranlık sürelerini ki buna birazdan detaylı bir şekilde göreceğiz. Yine gece gündüz süre farkını, kalıcı kar sınırını, yerleşme, tarım üst sınırını ve bitki örtüsü çeşitliliğini etkiler. Birazdan detaylı bir şekilde göreceğiz sevgili arkadaşlar. Evet, geldik diğerine, meridyen. Yani meridyeni boylam olarak da kullanılabilir. Meridyen şudur: kuzey-güney doğrultuda uzanıp kutup noktalarında birleştiği varsayılan paralelleri dik açıyla kesen çemberlerdir. Ve herhangi bir meridyenin başlangıç meridyenine olan uzaklığına boylam denir, boylam etkisi denir. Şimdi birazdan daha dediğim gibi göreceğiz. Şimdi başlangıç meridyeni İngiltere'nin Greenwich gözlemevinden geçer, sıfırdır. Meridyenlerin boyları eşittir. Şimdi baktığımız zaman meridyenlerin dereceleri Greenwich'ten itibaren eğer sağa doğru büyüyorsa 1, 2, 3, 4, 5 diye doğu yarımküre, sola doğru büyüyorsa buna da batı yarımküre adı verilir veyahut da doğu meridyenleri, batı meridyenleri denir. Aynı meridyen üzerinde bulunan tüm noktaların, bütün noktaların yerel saatleri aynıdır. Ardışık iki meridyen arasındaki yerel saat farkı 4 dakikadır. Bunu da unutmayacağız. Bu da bizim için temel bilgilerdir. Meridyenler arasındaki mesafe ekvatordan kutuplara doğru azalır. Bunun nedeni ise dünyanın şeklidir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geldik Türkiye'nin matematik konumunun sonuçları. Şimdi Türkiye'nin matematiksel konumuna baktığımız zaman 36-42 kuzey paraleli, 26-45 doğu meridyeni arasında yer alır. Türkiye'nin en güneyinden geçen paralel Hatay'ın Yayladağ bölgesinden geçiyor. Türkiye'nin en kuzeyinden geçen Sinop İnceburun'dan 42 kuzey paraleli. Şimdi Türkiye'nin meridyenlerine baktığımızda 26-45 doğu meridyenleri arasında da yer alıyor. 26 doğu meridyeni Gökçeada'nın Avlakaburnu denilen bölgesinden, 45 doğu meridyeni ise Iğdır'ın Dilucu bölgesinden geçer. Peki hocam Türkiye'nin matematiksel konumunu kaç başlık altında değerlendireceğiz? 1. Orta kuşakta yer alması diyeceğiz. 2. Kuzey yarımkürede yer alması. 3. Boylamın etkileri. 4. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alması diye Türkiye'nin matematiksel konumunu birlikte irdeleyeceğiz. 1. Türkiye'nin orta kuşakta yer almasının sonuçları. Şimdi buradaki haritada, buradaki dünya küresi üzerinde görüyorsunuz. Ekvatoru çizmişim. 0 ile 23-27 derece arasında bir paralel geçiyor. Bakın buna bir sıcak kuşak diyoruz. 23-27 ile 66-33 arasında kalan kuşağı biz orta kuşak diyoruz. Türkiye'de 36-42 kuzey paralellerindeydi. O zaman Türkiye orta kuşakta yer alan bir ülkedir. 66-33 arasında kalan da soğuk kuşaktır. Şimdi onun bir etkisi var. Şimdi söyleyeceğim ne olduğunu. Şimdi birlikte bakalım. Arkadaşlar bunun bir formülü var. Tabii ki tüm KPSS anlatan coğrafya hocalarımız bunları söylüyor. A, B, C, D formülü. Ben bir de artı B demişim. Şimdi Akdeniz iklim kuşağında yer alıyor Türkiye. Buna ılıman iklim kuşağı da denilebilir. Ayrıca batı rüzgarlarının etkisindedir. Yani bu özellikle 30-60 derece enlemleri arasında etkilidir batı rüzgarları ki çok detaya inmiyorum. Cephe rüzgarlarının etkisi, cephe yağışlarının etkisindedir. Ben buraya rüzgarları yazmışım arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Yağışları diye değiştireceğiz. 4 mevsim belirgin yaşanır. Evet, 4 mevsim belirgin yaşanır. Ve son olarak da buzulların etkisi azdır. İşte Türkiye orta kuşakta yer aldığı için Türkiye'de buzullar deniz seviyesine inememiştir. Ve bundan dolayı buzulların etkisi azdır. Formülümüz A, B, C, D ve artı B formülü. O zaman nedir? 1. Akdeniz iklim kuşağı veyahut da ılıman iklim kuşağında yer alıyoruz. Batı rüzgarlarının etkisindeyiz. Cephe yağışları görülür. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum. Ben buna cephe rüzgarları yazmışım. Öyle bir rüzgar yok arkadaşlar. Sunumu hazırlarken cephe yağışları olacak. Bunu düzeltelim burada. 4 mevsim belirgin yaşanır. Evet, çünkü orta kuşak biliyorsunuz arkadaşlar. Sıcaklıklar değişiyor. Sıcaklık değiştiği zaman da nem, basınç, rüzgar, yağış koşulları değiştiği için otomatik olarak 4 mevsim koşulları ortaya çıkmış oluyor. Ve buzulların etkisi azdır. Bunun nedeni Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıdır. Sevgili gençler, buradan soru gelir mi? Gelir, belli olmaz. Biz yine işimizi sağlama alacağız. Evet, şimdi geldik asıl mevzuya. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasının sonuçları, yani aynı zamanda enlemin sonuçları da diyebiliriz. Ülkemiz kuzey yarımkürede yer aldığı için ekvatorun kuzeyinde yer alır. Buna bağlı olarak güneyden kuzeye, yani Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe bazı unsurlar ortaya çıkar. Şimdi bunlara bakalım. 1. Güneş ışınlarının geliş açısı azalır arkadaşlar. Evet. Çünkü neden? Ekvatora en yakın olan merkez neresi? Hatay. Ekvator güneş ışınlarını büyük açıyla alıyor. O zaman Hatay da büyük açıyla alıyor. Peki kutuplara en yakın olan merkez neresi? Sinop. Buna bağlı olarak da ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı azaldığına göre değerli arkadaşlarım o zaman Hatay daha büyük açıyla, Sinop daha küçük açıyla alır. Buna bağlı olarak sıcaklıklar azalır arkadaşlar. Sıcaklıklar azalır. Gölge boyu uzar.
Yani güneş ışınları ne kadar eğik açıyla gelirse gölge boyu o kadar uzun olur. Bunu unutmayacağız. Sinop'ta gölge boyu o zaman daha uzun Hatay'a göre. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol, ki biz buna tutulma oranı deriz, artar. Evet, çünkü neden? Güneş ışınlarının geliş açısı azalıyor. Açı azaldığı için güneş ışınlarının geliş mesafesi uzuyor. Uzadığı için de kayıplar artıyor. Biz buna tutulma oranı diyoruz. Bu da artıyor. Evet. Çizgisel hız azalır. Çizgisel hız ne demekti arkadaşlar? Herhangi bir noktanın güneş önünden geçiş hızı. Ekvatorda çizgisel hız daha fazladır. Daha hızlı döner. Yaklaşık 1650 km hızla dönüyor. Ekvatora en yakın olan merkez Hatay. Hatay'da çizgisel hız daha fazla. Yani baktığımız zaman Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe çizgisel hız alır. Peki hocam bu neyi etkiliyor? Tan, şafak, grup veya alacakaranlık süresi. Bunlar uzuyor. Yani güneşin doğuş ve batış süresi uzuyor. Yani baktığımız zaman şimdi biz Hatay'da atıyorum arkadaşlar. Hatay'da 30 dakikada güneş doğuyorsa Sinop'ta 35 dakikada veyahut da 40 dakikada doğuyor. Yani böyle düşünebilirsiniz. Çünkü dünyanın güneş önünden geçiş hızı azaldığı için dünyanın şekline bağlı olarak. Paralellerin boyları kısalır. Evet, çünkü dünyamızın şeklinde düşüneceğiz. Türkiye'yi düşüneceğiz ama dünyanın şeklinde düşüneceğiz burada. Paralellerin boyları kısalır. Yer çekimi artar. Evet, ekvatordan kutuplara doğru gidişe yer çekimi artıyor. Çünkü kutuplarda dünyamız biliyorsunuz kutuplardan basık olduğu için yerin merkezine daha yakın. Buna bağlı olarak da yer çekimi artar. Evet, denizlerin tuzluluk oranı azalır. Şimdi ekvatora en yakın olan merkez neresi? Hatay. Ekvatorun özelliği neydi? Güneş ışınlarını büyük açıyla alıyor. Evet, güneş ışınlarını büyük açıyla alıyorsa buharlaşma fazla. Buharlaşma fazlaysa su buharlaşıp gidiyor. Tuz altta kalıyor. İşte biz buna ne diyoruz? Denizlerin tuzluk oranı. Hatay'da Akdeniz, yani Hatay dediğim orada Akdeniz'de binde 38, Sinop yani Karadeniz'in olduğu yerde binde 18 civarında tuzluk oranı var. Bunu da unutmayacağız. Haritalardaki hata oranı artar ki dünyanın şekline bağlı olarak Sinop kutuplara daha yakın. Dünyamız kutuplara doğru gidildikçe küresel bir şekil aldığı için burada hata oranı daha fazla olmuş oluyor. Arkadaşlar açısal hızları aynıdır. Hocam açısal hız ne demek? Evet, güneş, dünyamız arkadaşlar güneş etrafında dönerken veyahut da batıdan doğuya doğru döndüğü zaman 360 derecelik bir açı yapar. Biz buna açısal hız deriz. Bu her yerde aynıdır, değişmez. Gün süresi aynıdır, 24 saat değişmez güneyden kuzeye. Ekinokslardaki gece gündüz süresi aynıdır. Yani 21 Mart ve 23 Eylül. İki paralel arası uzaklık 111 kilometreydi. Değişmez demiştik. Aynıdır. İki meridyen arasındaki zaman farkı 4 dakikaydı. Aynıdır, değişmez ama iki meridyen arası mesafe kısalır. Yani başlangıç boylamına olan uzaklıkları aynı değildir arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak söyleyeyim size. Evet, geldik Diğerine kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. Evet, çünkü Türkiye'miz orta kuşaktadır. Ekvatorun kuzeyindedir. Sıcak olan merkez Türkiye'nin güneyinde kalıyor. Soğuk olan merkez yani kutuplar kuzeyinde kalıyor. Buna bağlı olarak kuzeyden gelen rüzgarlar sıcaklığı düşürecek. Güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı arttıracak. Bunları ileriki konularımızda göreceğiz. Arkadaşlar yaz mevsimini Haziran ayında yaşıyoruz. Kış mevsimini de Aralık, Ocak aylarında yaşıyoruz. Kalıcı kar alt sınırı aşağı doğru düşer. Kalıcı kar alt sınırı dediği zaman öğrencilerimiz şunu anlıyorlar. Nerede kar daha fazla, nerede daha az. Arkadaşlar ne kadar yüksekte kar daha fazla anlamında. Sıcak olan merkezde kar daha yüksekte kalır. Soğuk olan merkezlerde kar aşağı doğru iner. Bunu da unutmayacağız. Yani Hatay'dan Sinop'a doğru gidildikçe alt sınır ne oluyor? Aşağı doğru arkadaşlar düşüyor. Yani baktığımız zaman çünkü Hatay daha sıcak, daha yüksekte kar görme ihtimalimiz var. Ama Sinop daha soğuktur Hatay'a göre, kar orada daha aşağı inebilmiştir. Kutup yıldızının görünüm açısı artar. Evet, kutup yıldızı sadece kuzey yarımkürede görülür. Türkiye'de de kuzey kutup yıldızının görülmesi Türkiye'nin kuzey yarımkürede olduğunu ne yapar? Bize kanıtlar. Evet, tarım, orman yerleşme alt sınırı düşer. Evet, sıcaklık azalırsa otomatik olarak bu üç parametrenin de aşağı doğru düştüğünü söyleyebiliriz. Açısal hıza zaten demin değinmiştik. Değişmez, bunu da biliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi tam süresi dediğimiz güneşin doğuşu anındaki an, grup ise güneşin batış anındaki andır. Baktığımız zaman ülkemizde Hatay'da tam ve grup süresi daha azdır. Çünkü ekvatora yakın. Ekvatorda dünyanın dönüş hızı daha fazla. Buna çizgisel hız diyorduk. Sinop'ta daha fazladır. Bunu da unutmayacağız. Tam ve grup süresi. Bunu ÖSYM kullanabilir. Neye bağlı? Çizgisel hıza bağlı. Evet, Türkiye'nin bulunduğu boylamın sonuçları. Ülkemiz biliyorsunuz arkadaşlar başlangıç meridyeninin doğusunda yer alıyor. 26-45 doğu meridyeni olarak. Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında 76 dakikalık zaman farkı bulunur. Şimdi bir yerde bir yerin meridyenler arasındaki zaman farkını bulacağımız zaman aynı meridyen doğrultusundaysa, yani burada doğuda biliyorsunuz 26'dan 45 çıkarılır arkadaşlar. 19 çarpı 4'ten, çünkü meridyenler arası zaman farkı 4 dakikaydı. 76 dakikaya tekabül eder. Doğuda daima yerel saat ileridir. Dünya batıdan doğuya doğru döndüğü için arkadaşlar doğuda her zaman yerel saat ileridir. Şimdi baktığımız zaman Türkiye haritasında hayal edelim. Türkiye'nin en doğusu Iğdır'dı. Iğdır güneşi daha önce görür. En son gören ise arkadaşlar Çanakkale'nin Avlaka burnu olacaktır. Çünkü Türkiye'nin biliyorsunuz daha Iğdır'a göre en batısında yer alan yerdir. Türkiye ortak saat olarak 3. saat dilimini Iğdır'ı belirlemiştir. 2016 Bakanlar Kurulu kararıyla. Peki hocam Samsun ve Hatay'ı örnek vermişiz. 36 Doğu meridyeninde yer alır her ikisi de. Bunların ortak özellikleri nelerdir? 1. Yerel saatleri aynıdır. 2. Güneşin en tepede olduğu an. 3. Gölge boyunun en kısa olduğu an. Çünkü güneşin en tepede olduğu an aynıysa gölge boyunun en kısa olduğu da aynıdır. Herhangi bir meridyen arasındaki zaman farkı bir 4 dakikaydı. Değişmez. Unutmayın sevgili arkadaşlar.
Önemli not demişim burada, başlangıç meridyenine olan uzaklıkları aynı değildir. Çünkü dünyanın şekline bağlı olarak meridyenler arasındaki mesafe ne yapıyordu? Daralıyordu. Yani aynı olma ihtimali yoktur arkadaşlar. Aynı zamanda güneşin doğuş ve batış anı sadece ekinoks tarihlerinde aynıdır. Çünkü dünyamız biliyorsunuz ekvatora, güneş ışınları ekvatora dik açıyla geliyor ve buna bağlı olarak dünyanın yarısı karanlık yarısı aydınlık. Aynı meridyen üzerinde bulunan noktalarda da sadece ekinoks tarihlerinde güneşin doğuş ve batış anı aynıdır. Bak bunu unutmayın. Buradan sizi ÖSYM avlayabilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. Evet, yerel saat uygulaması ile ilgili sorularımız var. Şimdi daha önce sormuştu ÖSYM geçmişteki yıllarla ilgili ama yerel saat ve ulusal saat kavramları ne demek? Kısaca buna değineyim. Türkiye'nin yerel saat her yerinde aynıdır. Çünkü meridyen dereceleri her yerde farklı olduğu için arkadaşlar. Türkiye'nin her yerinde yerel saat farklıdır. Bunun nedeni de meridyen derecelerinin farklı olmasıdır. Dünyamız batıdan doğuya doğru döndüğü için doğuda yerel saat daha ileridir. Demin söylemiştik. Batıda geridir ki bunu en güzel Ramazan ayında fark edebiliyoruz. Doğudaki iller oruçlarını daha önce açıyorlar biliyorsunuz zaten. Sadece aynı boylamda yer alan merkezlerde yerel saat aynıdır. Bunu da zaten söylemiştik. Ulusal saat ne demek? Ulusal saat ülkenin belirlemiş olduğu saattir, saat dilimidir. Bir ülkenin içinden veya yakınından geçen bir meridyeni ulusal saat dilimi olarak kabul ediliyor ve buna göre arkadaşlar tamamında aynı saat kullanılıyor. Türkiye'de artı 3 saat dilimidir. Iğdır'a göre ayarlanmıştır. Bunu da söyleyelim. Peki ÖSYM'ye baktığımız zaman ÖSYM nasıl soru sormuş? Şimdi yandaki bir haritamız var. Yerel saat ile ulusal saat arasındaki farkın en az olduğu ve en fazla olduğu merkezleri sormuş. Arkadaşlar bizim belirlediğimiz saat dilimi hangisiydi? Iğdır. Yani Türkiye'nin en doğusundaki artı 3 saat dilimi. Artı 3 saat dilimine en yakın olan merkezde fark daha az olacaktır. Baktığımız zaman 2 numaralı merkez. En fazla olan ise en uzak olacaktır. Yani baktığımızda 5 numaralı merkezdir. Bunu da unutmayacağız. Sevgili gençler, bu da bizim için önemli bir püf noktaydı. Evet, ÖSYM güneşin ufuktaki yükseltisine göre yerel saat bulma. Bunu geçmiş yıllarda sormuştur ki son yıllarda bununla ilgili soru göremiyoruz. Yani ben son 10 yıldır böyle bir soru görmedim. Bakalım Samsun'un konumunu vermişim. Güneş tam tepede. Buna göre AB merkezlerini vermişiz. Hangisi diyor? Samsun'a göre güneş daha önce doğmuştur, daha sonra doğmuştur. Arkadaşlar güneşin ufuktaki yükseltisindeki konumunu verdiğim zaman bakın burada doğu diyor, batı diyor. Yani bu doğar anlamında, doğu, batı da batar anlamındadır. Şimdi baktığımız zaman batıda olan merkez hangisi? A merkezi. Yani dünyamız Batıdan doğuya doğru döndüğü için A merkezinde Samsun'a göre güneş batmaya doğru gidiyor. Demek ki güneş daha önce doğmuş. O yüzden A merkezinde güneş nasıldır? Samsun'a göre arkadaşlar baktığımız zaman A merkezi daha doğudadır. Peki B merkezine bakıyorum. B Samsun'da öğle vakti yaşanıyor. B merkezinde güneş doğmuş, yavaş yavaş öğle vaktine doğru geliyor arkadaşlar. O yüzden B merkezi Samsun'a göre daha batıdadır. Bunu da unutmayacağız. Yani bu tip soruları çözerken doğu batı, yani doğudadır batıdadır anlamında değil, güneşin doğuşunu ve batışını burada bize sembolize ediyor. Samsun'da bakıyorsunuz yerel saat yani güneş tam tepede. A merkezine bakıyorum. A merkezinde güneş batmaya doğru gidiyor. Demek ki güneş Samsun, yani öğle vaktini Samsun'dan daha önce yaşamış A merkezi. O yüzden arkadaşlar Samsun'a göre daha doğudadır. B merkezine bakıyorum. Samsun'da güneş tam tepedeyken B merkezine güneş daha tam tepe noktasına gelmek üzere. Yani tam gelmemiş, daha yeni doğmuş gibi böyle arkadaşlar 11, 10.30 civarları gibi tahmin edebiliriz. Samsun'da güneş tam tepedeyken B merkezine baktığımız zaman güneşin konumu arkadaşlar daha öğle vaktine gelmemiş. O yüzden sevgili arkadaşlar B merkezi Samsun'a göre daha batıdadır. Yani Samsun B merkezine göre daha doğudadır. Bu da dediğimiz gibi ÖSYM son yıllarda bununla ilgili soru sormadı. Yani bunu biz yine ne olur ne olmaz diyerek size veriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik coğrafi konumun birinci bölümünü bitirmiş olduk. Hepinizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarıma kaldığım yerden devam edeceğim. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.